Bir daha alayım. Heh.
Çok güler yüzlü bir esnafımızla tanıştık. Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Burada doğal ürünler var. Market, işte el, zeytin, turşu, yoğurt, nar ekşisi.
Kekiğimiz var köyümüze özel. Zeytinyağda kekik.
Evet.
Kahvaltılarda yenen. Çok nefes açıcı bir ürünümüz.
Evet evet çok güzel.
<laughs> Her zaman buyurun gelin.
Burada da yeni yapılmış yoğurt var, sıcak.
Yoğurtlarımız evet. Evet. <laughs> Mayaladık. Tuttu bu şekilde.
Kaç para bu yoğurt abla? Şu büyük ne kadar?
elli lira. on beş lira kavanoz.
Bana bir tane versene abla.
Verelim. Aman hangisi şey acaba? Ay gidesiye kadar şey olur mu acaba? Çılvır mı acaba?
Olsun. <laughs>
<laughs> Şöyle yapalım da. Hı hı. Hangini istiyorsan ona.
Sen istediğini ver.
Su getirmiş bak.
He. Senin adın ne?
Bunu hemen dolaba koyacağım.
Çekeyim seni de.
<laughs>
Fotojenik Murat izledik.
Ay tamam. Herkese söyleyeceğim köyde.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
İyi günler. Bir tane yoğurt aldım abladan. <laughs> Burası Efe Market.
Evet. <laughs>
Şurada restoran var. İyi, iyi akşamlar. Şurada cami var karşıda. Şurada demin lokantada et yedik. Burası et lokantası. Yukarı Kızılca köyünde. Şöyle çekeyim. Burada kediler, köpekler yemek bekliyorlar. Ablam bekliyor. <laughs> Bir tane yoğurt aldım.
Öyle mi?
He.
Aferin.
Buraya gelmişken almadan gitmek olmaz. Sonra pişman olur insan.
Çok terledim.
Şeyler çok pahalı yani fiyat, her yerde fiyatlar pahalı.
Ya bizim araba şurada. Nasıl çıkaracağım? Bir dakika arabayı çıkarayım gel.
Yürüyeceğiz biraz ya.
Ama çıkarayım şöyle bir yere koyayım.
Bu arsalar, evler her yerde pahalı.
Bak arkasını kapatıyorlar.
Burada da pahalı. Baktım bir milyon lira falan işte. bir milyondan başlıyor. <laughs>
Arabayı çıkaralım. Mustafa çıkarır mısın sen?
Yok. Tamam.
Neyse ben kapatıyorum. İyi akşamlar.
Yaratan bahçesi.
Şimdi.